Kaçtığımız, görmezden geldiğimiz ne varsa gerçekleri yüzümüze vuracak ciddi bir hafta başlangıcı yaşıyoruz. Eylül sonuna kadar bu kritik etki devam ediyor olacak. Pazartesi güne ülke gündemi ve yeni alınacak kararlarla uyanabiliriz. Halk, sınırlar, üst kademe yöneticiler, meclis, milletvekilleri, anayasa ve emniyet konuları haftanın ilk iki günü dikkat çekici olacak. Salı ve çarşamba atacağınız imza, alacağınız kararlar, başvurular, her türlü iletişim için destekleyici değil, karşınıza engeller çıkabilir. Perşembe ve cuma günü hukuksal konularda alınacak kararlar dikkat çekici. Ülkeler arasında teknoloji ve enerji işbirlikleri olabilir bu dönemde. Dolandırıcılık ve hırsızlık haberleri daha fazla duyabiliriz. İlişkilerimizde hayal kırıklığını tetikleyen bir gökyüzü açısı var. Eski yaralar yeniden kanayabilir bu dönemde. Birini bir konuyu değerlendirirken gözünüze perde inme etkisi var. O yüzden acele karar vermeyin. Hafta sonunda öngörülemez harcamalarımız ortaya çıkabilir. Bu yüzden bütçe yönetimine çok çok dikkat. Tarım, toprak, çiftçi, kadın haklarına dair isyan bayrakları çekilebilir. Farkındalık yaratmak adına ses getiren yeni projelerin isimlerini duyabiliriz bu süreçte. Sağlığımıza çok çok özen göstermemiz gerekiyor. Pandemimsi bir gökyüzü hakim. Özellikle Eylül sonuna doğru uyarmıştım zaten sizleri. O yüzden çok çok dikkat, temkin. Bu hafta ve önümüzdeki süreçlerde doğruyla yanlışı ayırt etmek çok çok önemli olacak. Otoriteyi daha fazla hissedebileceğimiz bir süreçteyiz. Pazar günü kritik tutulma günü. Bir parçalı tutulma olacağı için en az önümüzdeki üç ayı etkileyecek bir süreç. Ülkemiz adına da çok çok önemli bir tutulma. Hem videomu hem de burçlara olan etkisini hafta içinde paylaşmış olacağım.